3 rakamını yazalım. 3 rakamı 1, 2 hareket ile bu şekilde yazılır. 3 diye okunur. Kılavuz çizgi aralıklarına 3 rakamını yazalım. Kılavuz çizgi aralıklarına 3 rakamı bu şekilde yazılır. Kılavuz çizgili defterimizin 1, 2, 3, 4 tane kılavuz çizgileri var. Bu 4 kılavuz çizgilerinde 1, 2, 3 tane aralığı var. 3 rakamı bu 3 aralığın birinci ve ikinci üst aralıklarına yazılır. Bu şekilde. Buraya da yazalım bir sıra daha. Kılavuz çizgilerin üst iki aralığına 1, 2. Bu aralık boş kalacak. Alttaki aralık boş kalacak. 3 rakamı bu şekilde yazılır ve 3 diye okunur. 1, 2 harekette yazılır. Elimizi kaldırmadan 2 harekette 3 rakamını yazarız ve 3 diye okuruz. 3 rakamını yazmaya devam edelim. Bu şekilde 1, 2, 3, 4 tane bir sıraya 3 rakamını 1, 2, 3, 4 tane yazdık. Bu sıraya da yazalım. 1, 2 hareket ile 3 rakamını yazıyoruz. Siz de kendiniz kılavuz çizgili defterinize, çizgili defterinize ya da kareli defterinize, matematik defteriniz karelidir. Kareli defterinize videoyu izleyerek veya durdurarak, bakarak yazabilirsiniz.